Merhaba. Bu yorumda Merdan Yanardağ, Tele1 ve direniş üzerine konuşacağız. Sonunda Tele1'e kayyum atadılar. Kanalı kapattılar. Merdan Yanardağ'ı gene içeri aldılar. Bu sefer casuslukla suçlanıyor. ABD, İngiltere ve İsrail lehine casuslukla suçlanıyor. Ve burada bu suçlama, bu saldırı neyi gösteriyor? Gerek demokratik muhalefete, gerekse muhalif basına karşı yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Biz yaşamını bu mücadeleye adamış, yurtseverlik, sosyalist mücadeleye adamış bir insanı ve onun yönettiği kanalı bu çirkin suçlama karşısında savunmaya gerek görmüyoruz. Her şey ortada. Suçlama tamamen rezalet, yani rezilliktir, başka bir şey değildir. Biz burada bu operasyonun neden olduğu üzerinde tartışacağız ve bunu açıklamak amacıyla Tele1 ve Merdan Yanardağ üzerinde biraz bakacağız onların yayınlarına. Sonra çalışmalarına bakacağız Merdan Yanardağ'ın. Sonra da nasıl direneceğimiz konusunda görüşlerimizi söyleyeceğiz. Evet, operasyonun sebebi nedir? Herkes de biliyor ki bu operasyonla İmamoğlu arasında bir bağ var. Ama CHP diyor ki İmamoğlu'nu desteklediği için içeri alındı filan. Bu İmamoğlu propagandasıdır. Elbette İmamoğlu'nu desteklediği için şey yapıldı, suçlanıyor. İmamoğlu peki ajan mı? Yani biz zannetmiyoruz. Onların dediği anlamda İmamoğlu'nun ajan olduğuna inanmıyoruz. İmamoğlu'nun bir işbirlikçi olduğunu, burjuvaziden yana olduğunu, biz sağ görüşlerde sahip bir sosyal demokratların arasında sağ görüşlü bir insan olduğunu biz söylüyoruz bunu. Her zaman söylüyoruz ama eğer İmamoğlu ajanlıkla suçlanacaksa o zaman başta direkt sağ partilerin sorumluları suçlanırlar. Hele hele başta AKP suçlanır. Kaldı ki AKP bu konuda direkt Amerikan emperyalizminin güdümündeki bir CIA güdümündeki bir örgütle hükümet oldu. Beraber hükümetlik yaptı. Ona her türlü kolaylığı sağladı. Zaten İsrail'e, ABD'ye ve Avrupa emperyalizmine hizmet etmek için iş başına gelmişti. Bu konuda tanıklıklar var. Doğrudan tanıklıklar var. Tele1 bu tanıklıklara bayağı yer verdi. Mesela Abdurrahim Karslı, mesela Abdurrahman Dilipak, mesela başka insanlar vardı bu konuda. Evet, hatta şey de konuştu bu konuda. Eski faşist hareketin eski liderlerinden, Gençlik Hareketi liderlerinden bir adamdı. Bu kazada ölmüş bir adam. Şimdi ismi nedense aklıma gelmiyor. Bu adam konuştu. Erol Mütercimler doğrudan tanıklık etti ayrıca. Evet, bu insanların tanıklıkları çok önemlidir. Kaldı ki en son olarak ABD emperyalizminin sömürge valisi gibi gezen Türkiye Büyükelçisi Thomas Barrack ona meşruiyet vereceğiz dedi. Ona meşruiyet vereceğiz dedi. Ve Erdoğan geldiği, iktidara geldiği bu dönemde şeyden de İsrail'den de cesaret ödülü aldı yaptıkları dolayısıyla, yapacakları dolayısıyla tabii aynı zamanda. Demin adını unuttuğumuz şahıs da Muhsin Yazıcı'ydı. Evet, bundan dolayı gözaltına alınmıştı ama bütün bundan dolayı eğer biri yargılanacaksa bir kere Merdan Yanardağ hiçbir şekilde yargılanmaz. Öyle bir çizgiye uzaktan yakından alakası yok şeyin ama burjuva siyasetçilerin hepsinin ve başta da AKP'nin bu konuda yargılanması gerekir ve ağır da cezalar alırlar. Peki şey ne yaptı Merdan Yanardağ? Merdan Yanardağ nasıl başka bir şey var mı? Suçlamalar için, hedef alınması için başka bir şey var mı? Bu tabii ki var. O da suçlamalar için Merdan Yanardağ'ın ve Tele1'in bu Kürt çözümünde, Amerika'nın koordinasyonunda gelişen Kürt çözümünde yaptıkları muhalefettir. Bu konuya muhalefet ettiler. Bu tabii ki tepki yarattı. Bu tepkiler üzerine zaten ilkin daha bu süreç, yeni son süreç daha kamuoyuna açıklanmadan önce Merdan Yanardağ duyumlar almıştı ve bu konuyu şey yaptığı için, afişe ettiği için APO'yu övmekten içeri alındı ve hatta ceza yedi. 100 gün hapiste kalmak, 100 gün hapiste kaldı. Şimdi bir başka neden de bu yurtsever çizgide yaptığı yayındır. Bu yayına biz ışık tutmak istiyoruz. Tele1'in yurtsever, anti-emperyalist ve sol çizgide yaptığı yayındır. Bu yayına biz ışık tutmak istiyoruz. Bu aynı zamanda nasıl davranmalı, nasıl direnmeli konusuna da cevap vermemize yardımcı olacaktır diye düşünüyoruz. Evet, Merdan Yanardağ kimdir? Merdan Yanardağ 1980 öncesinde mücadeleye bir öğrenci olarak, yüksekokul öğrencisi olarak katılmış olduğunu bildiğimiz bir insandır. Militan solda katıldı mücadeleye ve orada örgütçülüğü, hitabeti, kitleler karşısındaki hitabeti ve militanlığıyla dikkat çekmişti. 12 Eylül sonrası hapiste kaldığı bir müddet yaptığı çalışma nedeniyle, sonra hedef alındığı için tabii. Sonra 1985 yılında gazeteciliğe başladı. O gün bugün bu alanda çok aktif ve Türkiye'deki en etkili, bildiğimiz en etkili gazetecidir Merdan Yanardağ. Ve çok kuvvetli bir hafızası, yüksek bilgisi var. Cesareti, kararlılığı dikkat çekicidir Merdan Yanardağ'ın. Etkili bir insandır ve kurduğu en etkili organ da bu Tele1 oldu.
Merdan Yanardağ milliyetçilikle çok itham edilir. Ancak onu 1992 yılında Kürt hareketinin çok hedef alındığı ve yargısız infazların kol gezdiği bir dönemde yasal yayın organı Özgür Gündem'in kurulmasında sorumluluk aldığını görüyoruz onun. Sonra onu Yurt Gazetesi'nde görüyoruz. Yurt Gazetesi'nde Merdan Yanardağ bir çizgi geliştirdi. Kendisinin özellikle şeyini taşıyan bir çizgi geliştirdi. Bu çizgi Türk solu bakışından bakıyordu. Ve Türk yurtseverliğini, anti-emperyalist Türk yurtseverliğini, sol Kemalizmi, CHP tabanını, sola açık tabanını ve Kürt yurtseverlerini, Kürt hareketini birbiriyle böyle birbirini destekleyecek şekilde yakınlaştırmaya çalışıyordu. Bu çizgisi dikkat çekiciydi. Merdan Yanardağ yaptığı çalışmalar dolayısıyla cemaat AKP iktidarının dikkatini, tepkisini çekti. Ergenekon operasyonunda hapse atıldı. Hatta ceza aldı. Yargılanıp ceza aldı. Eğer cemaatle AKP'nin arası iktidar paylaşımı savaşı yüzünden açılmasaydı Merdan Yanardağ uzun hapis yatacaktı. Hapisteyken onun hapishaneyi çok iyi değerlendirdiğini görüyoruz. Okuduğunu, yazdığını, temaslar kurduğunu görüyoruz. Anlıyoruz yani. Ve çıktıktan sonra bu sefer Tele1'i kurdu. Tele1'i kurdu. Tele1'le gene o yurtsever Yurt gazetesindeki yayın çizgisini daha etkili ve daha derinlemesine yürüttü orada. Merdan Yanardağ bu süreçte sadece sosyalist aydınlara mikrofon tutmadı. Aynı zamanda bu operasyonlarla, Ergenekon operasyonlarıyla damgalanan sosyalist solun sırt çevirdiği büyük kısmının sırt çevirdiği aydınlara, yurtsever aydınlara, onlara imkan tanıdı kendilerini ifade etmelerine ve sol harekete hizmet, halka hizmet etme doğrultusunda onlara imkan tanıdı. Bu yaptıklarıyla Türkiye solunun, Türk halkının işte aydınlanmacı geleneğine, yurtseverlik, sola açık yurtseverliğe destek oldu. Bunları milliyetçilik olarak suçlayanlar şunu unutmamalıdır. Bunlar Kürt hareketine yapılmış en önemli hizmetlerdir. Eğer Kürt hareketi Türkiye'de güçlü bir sol olmadığı sürece Kürt hareketinin işi çok zorlaşır, Kürt halkının işi.
Kürt halkının işi çok zorlaşır. Ve Kürtler de ki özellikle milliyetçiliğin etkisi altındaki insanlar kim bize sempatiyle baktığını gösteriyorsa doğru olan odur diye düşünen insanlar o zaman bugün maalesef gördüğümüz gibi Amerika Birleşik Devletleri'ni, İsrail'i, Batı Avrupa ülkelerini, hatta Erdoğan'ı ve Bahçeli'yi çok muteber insanlar olarak görürler o zaman. Bu tabii hem Türk hem Kürt halkı için, bütün Türkiye için tam çok üzücü bir şeydir. Orta Doğu halkları için çok üzücü ve kötü sonuçlar yaratacak bir gelişmedir. Evet, Yanardağ aynı zamanda Alevilik ile Türkler arasında da bir yakınlaşma sağlamaya hizmet etti. Bu doğrultuda çalıştı. Tele1 bu doğrultuda yayın yaptı. Sadece Alevilik alanında değil, Sünnilik alanında da, İslam alanında da önemli, çok önemli çalışmalar olan bir insandır Merdan Yanardağ. Halkın inandığı samimi İslam'la Emevi İslam'ı arasındaki ayrım çizgilerinin çizilmesine önem verdi, katkıda bulundu ve İslam'ı sonradan uğradığı bozulmalardan arındırmaya çalıştı. Bu aydınlanmacı düşünceye açılmasına olanak sağlayan, özellikle sol yorumlara açılmasına olanak sağlayan, ona hizmet eden çalışmalarda bulundu. Biz Odak Dergisi de bilindiği gibi İslam'ı devrimci mücadele karşısında engel değil, bir olanak olarak yorumlamaya çalışmaktadır. Bu yorumları savunuyoruz biz. Tele1, Türk ve Türkiye kavramlarını gericilikten, Kürt, Ermeni, Arap düşmanlığından ayıklamaya önem verdi. Türk ve Türkiye kavramlarını. NATO'cu milliyetçilerle anti-emperyalist milliyetçiler arasında ayrım çizgisi çizilmesine hizmet etti Tele1 ve Merdan Yanardağ. Bu sayede Tele1, Türkiye'deki ve Türkiye'deki Türkler ve Kürtler tarafından değil sadece, aynı zamanda Balkanlarda, sonra Orta Doğu'daki Türkmenlerde, Azerbaycan Türklerinde, hatta Uygur Türklerinde, Avrupa'daki Türklerde, onlar tarafından ilgiyle, gitgide artan ilgiyle izlenen bir kanal haline geldi. Bu tepki çekmez mi? Özellikle Emre Kongar Hoca ile beraber Merdan Yanardağ'ın yürüttükleri 18 dakika çok güzel bir başarı sağladı.
Biz Tele1'in ayrıca şeyi de söyleyelim. Suriye'de emperyalist müdahaleye, Suriye'ye, gerici müdahaleye karşı cesaretle yayın yaptı. Filistin halkını destekledi ve iktidarın İsrail'le sürdürdüğü, gizlice sürdürdüğü işbirliğine son vermesini istedi. Bu da çok dikkate değerdir. Ayrıca Tele1 NATO'cuların Rusya ve Çin düşmanlığına karşı da çıktı. Etkili yayınlar yaptı, çalışmalar yaptı etkili. Şimdi biz Tele1'deki propaganda diline, zaman zaman propagandayı andıran dile ve bazen üstenci üsluba karşı çıktık. Avrupa emperyalistlerin, hükümetlerinin, Avrupa hükümetlerinin halklarına ihanetini yeterince ele almadıklarını düşündük. Buna yeterince ışık tutmadıklarını düşündük. Buna ayrıca seçim kampanyalarında CHP'yi desteklemelerinin biraz aşırıya gittiğini düşündük. Buna rağmen biz yayınlarda örneğin Merdan Yanardağ'ın bunların farkında olduğu izlenimi edindik aynı zamanda. Peki biz Merdan Yanardağ'la nasıl tanıştık? Onu biz Yurt Gazetesi'nde saptadık, keşfettik. Yurt Gazetesi'ni kurduğunda öğrendik Merdan Yanardağ'ın ve dikkatimizi çekti ve çok beğendik gazetenin yayınını. Çok beğendik. Sonra onunla Birleşik Haziran Hareketi döneminde beraber çalıştık. O süreçte daha yakından tanıdık. Çeşitli etkinliklerde bir araya geldik. Sonra Sosyalist Sol'da Türkofobi konusunda ortak yaklaşımlarımız olduğunu, ortak görüşler taşıdığını sevinerek öğrendik. Sonra zaman zaman AKP karşısında ortak hedef durumuna da geldik. Evet, böyle bir süreç yaşadık. Şimdi biz burada bitirmeden nasıl direnebiliriz konusuna gelelim. Evet, Tele1 ve Merdan Yanardağ esas olarak direnişçi ve anti-emperyalist tutumda oldukları için hedef alındılar. Casusluk iddiası da esas olarak bu maksatladır. Düşünün, Deniz Gezmiş, Mahir Çayan gibi insanlara, büyük devrimcilere Rusya'dan para alıyor dediler faşistler ve emperyalizmin insanları diye onları suçladılar, vatan haini diye suçladılar. Çünkü Amerikan emperyalizminin adamlarıydı onlar. Kendi durumlarını gizlemek için bunu yaptılar. Bu kontrgerilla taktiğidir. Onlara o akıllı emperyalistler verdi.
Evet, durumu sıkışan iktidar baskıları artırıyor. Çünkü çok tepki birikmiş durumda, oy kaybediyor ve halkın yaşam şartları, mesela nüfusun 3'te 2'si yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Bu zorluklar karşısında iktidar emperyalistlerin kendilerine dayattığı şeyleri kabul etmek zorunda kalıyor. Onlardan aldıkları görevleri yapmak zorunda kalıyor. Bu yüzden muhalefeti ezmeye çalışıyor. Ama devrimci güçlerin, yurtsever güçlerin, demokrat güçlerin direnmesi gerekiyor bu noktada özellikle. Cesaret çok önem kazanıyor. Çok önem kazanıyor böyle durumlarda. Kurtuluş Savaşı'ndaki şey gibi, ortam gibi. Dikkat ederseniz İstiklal Marşı, Kurtuluş Savaşı'nın havasını veren İstiklal Marşı korkma sözcüğüyle başlar. Ve umudu aşılamayla başlar. Umudu aşılamayla başlar. Devrimcilik korkma, cesur ol, mücadele et çağrısıdır bir bakıma. Ne uğruna? Ezilenler uğruna, emekçilerin özgürlüğü uğruna, onların üzerindeki baskının kaldırılması uğruna. İşte biz bu anlayışla Tele1'in çalışmalarından da esinlenerek biraz daha emin olarak bazı şeylerimizde bir yandan Kürt ve Alevi halkımıza asla sırtımızı dönmeden, onların demokratik hak ve özgürlüklerini savunmayı bir an bile unutmadan, diğer yandan bu ülkenin çoğunluğunu oluşturan Türklere ve Müslüman, Türk ve Müslüman kökenli işçi, emekçi, genç ve kadın nüfusa ulaşmanın yollarını aramalıyız. Bu doğrultuda etkinlikler yoluyla, mücadele yoluyla, çalışmalar yoluyla, temaslar yoluyla bir an bile ara vermemeliyiz örgütlü çalışmaya. Sosyalist yayın, devrimci yayın her koşulda sürdürülmeli. Örgütlü mücadele her koşulda sürdürülmeli. Solda dayanışmayı geliştirmeliyiz. Solda dayanışma bizim güç kaynağımızdır. Ona güç vermeliyiz. Emekçiler için, ezilenler için direnenleri örnek almalıyız. Ve onları asla yalnız bırakmamalıyız. Mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bu anlayışla Merdan Yanardağ'ı ve Tele1'i destekliyoruz. Tele1'e ve Merdan Yanardağ'a özgürlük istiyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere güzel bir yeni hafta diliyoruz. Hoşça kalın.